Oturdum da bir of çektim yürekten de neydek yar. Dediler ki yarın bu yıl gelmeyi de neydek yar. O da benim gibi yansın yürekten bu sene, bu sene, bu sene. Zalim eller bu sene, bu sene, bu sene. Nasıl edek bu sene?
Ben kanım. Tamam mı?
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bardıkım, bardıkım, Dıgominam nakır Rabu xesek Goçaxa bar.
Evet sevgili dostlar, biz bu bölgeye gelmişiz. Bu bölge hakkında da biraz bilgi almak istiyoruz. Bilgiyi siz bizlerle paylaşacaksınız.
Evet. Sizlere ulaşabildiğim belge, materyal, kaynakça ve eski kuşakların anıları ışığında bilgiler vereceğim. Bu konudaki çalışmalarımı uzun erimli bir zamana yaymış bulunmaktayım. Bölgemizde arkeolojik çalışmalar henüz yapılmamıştır. Bölge ile ilgili arşiv belgelerinin tasnif edilip dizayn edilmesi ve dijital ortama aktarılması henüz sonuçlanmadığından sizlere sınırlı bilgiler vereceğim. Bölgemizin rakımı ortalama olarak 1600 metredir. Yüz ölçümü 3,3 kilometredir. Bunun 8800 hektarlık bölümü alandır. Bölge coğrafi olarak Karadeniz sıra dağlarının arkaik devamını taşımakla birlikte bitki örtüsü bakımından da benzerlik taşır. Bölgemiz milattan önce 3000 yıllardan başlayarak sırasıyla Haldi, Hitit, Frigya, Kimmer, Med, Pers, Roma, Pontos ve Bizans uygarlıklarının egemenliğine girer. Bölgede Hitit yaşamını yansıtan kaya mağaralar ve yeraltı galerileri, Helenistik döneme ait kale kalıntıları bulunmaktadır. Yaptığımız araştırmalara göre bölgede en eski yerleşimin binli yılların başında Göktepe civarındaki manastırdır. Manastırın harabeleri 1890'lı yıllara kadar belgelerini korumaktaydı. Amasyalı Strabon, Polonyalı Simone, Evliya Çelebi, Sinclair, Vitel Coinet, Henry Kippert, Mortman, Berkem gibi seyyahlar bölgemizle ilgili anılarını kitaplarında işlemişlerdir. 15. yüzyıldaki Celali isyanları nedeniyle bölgenin nüfus yapısında önemli bir değişim olmuştur. 1700'lü yılların ikinci yarısında Gümüşhane civarında yaşayan Pontos halk toplulukları Osmanlı Sultanı'nın karsız olduğu gerekçesiyle maden ocaklarını kapatması sonucu madencilik ve tarımla yaşamlarını sürdüren ahali başka yaşam alanlarını aramak zorunda bırakılmıştır.
Konar göçer gruplar koloniler halinde gelip köyümüzü kurarlar. Civardaki madenlerde çalışırlar. 1800'lerin ikinci yarısından itibaren 160 hane 1300 nüfusu ile köyümüz nahiye merkezi olur. 1700'lü yılların sonları ile 1800'lü yılların ortalarına kadar Türk, Kürt, Ermeni ve Pontos toplulukları gelip bölgeye yerleşirler. 1890'lı yıllardaki Osmanlı-Rus savaşları, bölgede yaygınlaşan kolera hastalığı ve iktisadi nedenlerden dolayı bölgeye yoğun göçler verir. Bölgenin ticari hayatı bozulur. Yörenin ileri gelen şahsiyetleri bu olumsuzlukları sonlandırmak için panayır düzenlemekte karar kılarlar. Bunun için bürokrasi nezdinde gerekli girişimler yapılır. Nüfus yapısındaki olumsuzluklar nedeniyle yasal mevzuat buna izin vermemektedir. Daha sonra iş kılıfına uydurulur, kağıt üstünde bir nahiye oluşturulur. Alişir Köyü civarındaki alan Habeş nahiyesi olarak kayda alınır. Bölge Hebeş, yani kuşburnu suyu anlamına gelir, olarak adlandırılır. Orada her yıl Ağustos'un 15'inde panayır düzenlenir. 1915-18'li yıllarda Ermeni ve Pontos tehcirleri yaşanır. Boşalan köyümüze yaygın olarak Becekli'den ve başka yerleşim birimlerinden insanlar gelip yerleşirler. 1960'lı yıllardan itibaren iktisadi nedenlerle ve diğer tali nedenlerden dolayı Avrupa ülkeleri ve Batı metropollerine yoğun bir göç yaşanılmıştır.
Teşekkür ediyoruz biz size. Çok sağ olun.
Başı pare pare dumanlı dağlar. Başı pare pare dumanlı dağlar. Enginlere duman düşen ben oldum. Ben oldum da kara gözlüm ben oldum. Ben oldum da suna boylum ben oldum. Valah nidem ben oldum.
Gülüm yanına. Hani kurban bakışırsa falan verdine oy. Lilo dedim lo lo şemere. Hani kurban kadar mera düşmene. Vahlı meni vahlı meni. Uni uni.